Merhabalar. Ataşehir Kayışdağ Mahallesi'ndeyiz. Yeditepe Üniversitesi'ne beş dakika yürüme mesafesinde. Biraz önce boşaldı daire. Ee, kiracımız yeni çıktı. Daire bir artı bir açık Amerikan mutfaklı. Ufakta bir yatak odası var. Şöyle gördüğünüz gibi. Herhangi bir masraf gözükmüyor. Henüz temizlik yapılmadı. Ee, bir taraftan burada kalan malzemeleri çıkartmaya çalışıyoruz. Bayağı oldukça fazla malzeme kalmıştı ilk etapta. Mutfağı şu şekilde. Banyoda malzemeler var. Bunların hepsi boşaltılacak tabii. En çok kullanılan alan şu orta alan, gördüğünüz salon bölümü. Kombisi çalışır vaziyette. Kombisinin bakımı da yapıldı. Çıkmadan önce kontrolünü yaptırdı. Ee, hemen şurada küçük bir alan var. Burayı da buzdolabı koyabilirsiniz. Şu açıdan da göstereyim size. Daire yüksek giriş. Altı ve üstü dolu. Ara kat bir daire. Ee, hemen altında kat bahçeli bir daire var. Yerden yüksekliğimiz şu şekilde. Bu taraftan baktığımız zaman oldukça yüksek. Altında üç kat daha var. Daireyi boş olarak kiraya veriyoruz. Sadece şunu çıkartmadık. Demonte bir şey. Ikea'dan alınmış. Ee, şu ayaklar ayarlanabiliyor. Yere doğru indirilebiliyor veya yukarı doğru çıkartılabiliyor. Çıkan arkadaş bilgisayar mühendisiydi. Çalışma masası olarak kullanmış bunu. Yani bugün Ikea'dan almaya kalksanız iki buçuk üç lira bir fiyatı var. İsterseniz kullanırsınız, isterseniz dışarı atılabilir. Nasıl isterseniz. Ben yine de ihtimal olarak bıraktım bunu. Belki gelen kiracının bir işine yarar. Camlarda sineklik mevcut. Hem öne hem yana hem arkaya cephesi var. Bakın yerden yüksekliğini görün. Bahçe katının iki kat üstündeyiz şu anda. Üçüncü kattayız aşağı arkadan baktığımız zaman. Dairemiz bu şekilde. Ben e, ilanların altına telefon numaramı bırakıyorum. O numaradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Daire boş, kiraya vermeye hazır durumda. İyi günler dilerim.